Benim adım seksen sekiz, her tarafta güzelce sürerim kendimi. <laughs> Ay. Oh be, güneş de vallahi harika. Ben otuz beş. Dünyanın en iyi, en güzel arabasıyım. Yakışıklı. Bu. Aa! Nereden çıktın? <laughs> Merhaba. Merhaba, benim adım otuz beş. Ben de seksen sekiz. Memnun oldum. Anlaşılan çok iyi anlaşacağız. Evet. Merhaba çocuklar, ben de dokuz yüz on dört. Üçümüz iyi bir takım olacağız galiba. Ee, tam üstüne bastın. Bugünkü haberlerde duymuşum ki üç kötü biri varmış. Üç tane kötü mü? Hmm, anlaşılan Hot Wheels takımı olacağız. Evet, ilk mücadelemiz başlıyor. Hadi bakalım. Üçü dağıt etmeye gidelim. <laughs>